Bir zamanlar Zeliha adında küçük bir kız yaşarmış. Zeliha yemyeşil bir incir bahçesinin ortasında dedesiyle birlikte yaşardı. İncir bahçesi yaz aylarında rengarenk kelebeklerle, kış aylarındaysa karlarla kaplanırdı. Zeliha, dedesinin öğrettiği gibi her incir ağacına ayrı ayrı şefkat gösterirdi. Her ağacın bir hikayesi olduğuna inanırdı. Bir gün bahçeye yaşlı bir adam geldi. Adamın yüzü kırış kırış ve elleri topraktan nasır bağlamıştı. Zeliha'nın dedesi adamı saygıyla karşıladı ve sofrasına buyur etti. Adam uzak diyarlardan geldiğini ve kaybolduğunu söyledi. Zeliha adamın üzüntüsünü fark etti ve ona yardım etmek istedi. Dedesinin misafirperverliğin en güzel haslet olduğunu öğrettiğini hatırladı. Zeliha adama taze incirlerden ikram etti ve bahçenin en güzel köşesini ona gösterdi. Adam Zeliha'nın cömertliği karşısında çok duygulandı. Ona uzun yolculuklarında öğrendiği bir hikaye anlattı. Hikaye, paylaşmanın ve iyilik yapmanın önemini anlatıyordu. Adam dinlendikten sonra yoluna devam etti. Zeliha o günden sonra misafirperverliğin sadece ikram etmek değil, aynı zamanda kalpten gelerek yardım etmek olduğunu anladı. İyi niyet kalpleri birleştirir ve dünyayı güzelleştirir.